Çılgın modifiyeler devam ediyor. Şu anda da altımızda iki bin yirmi bir model Volkswagen Golf R var. Bunu beyaz renkte tuttum. Beyaz çok sevilen ve tutulan, kullanılan bir renk arkadaşlar. Camları filmledim. Jantları belirledim. Arkadaşlar yedi yüz beygirin üzerine çıkacağız. dört çeker. Hadi abi. Burada gene de motor seçeneklerini göstereyim ben. Bu şekilde iki tane var. Ve, e, buradan çıkıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu makina çok büyük ihtimalle şu anda dikkatimi çekti. E, R S üçte kullanılan makina. Hadi abi çıkalım şuradan. Orijinal stok motorunu tutacağım. Evet. Ve bu arabayı arkadaşlar komple Varis body kitine döndüreceğiz. Varis. <laughs> Yükselmeye devam. Takmıyorum abi. Yalnız iki yüz sekiz beygir yükseliyor. Çok çılgın. Şu an altı yüz kırk bir olduk. Bunların hepsine emin olalım abi. Kaçmasın. Bak yedi yüz on beş beygir, sekiz yüz kırk beş Newton metre, bin beş yüz dört kilo daha hafifleyeceğiz. Silindir hacmi de iki bin üç yüze çıktı tabi. Yarış tipi. Yarış tipi. iki yüz altmış dokuz kilo da hafifledi. bin iki yüz kiloya düştü be. Daha hafifleyeceğiz ama. on iki nokta altı kilo buradan. Janttan da hafifleyeceğiz. Lastikleri biraz büyütebiliriz tabii. E, lastik ebadını, jant ebadını değil. Orada biraz ağırlaşırız ama bence bin iki yüz kilonun altında kalacağız. Gerçi yapacağımız body kitler ekstra ağırlık ekleyebilir. Yarı düz yarış lastiği. Arkadaşlar ben bu arabayı komple iki yüz altmış beş yapıyorum. Jantlarımız da B B S. Volkswagen serisine veya Volkswagen araçlarına, e, Audi'lerin de birçoğuna biraz daha eskiden tabii B B S'ler çok yakışıyor abi. Ben bu jantı takıyorum. Benim eski Audi A üçümde de B B S vardı. Hatta bu jantlar vardı. Offsetleri de verdik. Bu arabayı dibine kadar basarım. Şimdi geldik body kit'e. Bu da aslında fena durmuyor ama ben komple varis yapacağım.
Burada bu arada arkadaşlar komple dedim ama şimdi kendimi yalancı çıkarmayayım. Ee, küçük Volkswagen'in spoilerını taktığımız zaman küçük bir eklenti oluyor ama sanki Varis'te biraz fazla abartı oluyor arkadaşlar ya. O yüzden e, bunu ulan takacağız dedik ama ya. Çok ayıp olur değil mi? Şimdi komple Varis dedik, komple Varis abi. Taktım abi. Aslında takmayacaktım da ağzımızdan çıktı bir kere. Yalnız bak bu da çok güzel duruyor. Yan tarafa da, kaputu da bence güzel oldu. Çok vahşi oldu abi. Düzeni kur. bin dört yüz doksan yedi kilodan bak bin iki yüz dedi, bin iki yüz çıktı. bin iki yüz kilo, üç yüz kilo neredeyse düştük arkadaşlar ve iki yüz seksen sekiz beygirden yedi yüz on beş beygire, yani utanmasak üç katına çıkacağız. Bence çok zevkli bir araç olacak. Abi ben bu arabayı dibine kadar basarım. Basamam çünkü basılı. <laughs> Peki öyle olsun. O zaman hazırız. Oğlum çok güzel durdu ya. Allah Allah. Havada kararıyor mu? İlginç sesler çıkarıyor araba. Dip gazım şu an. Muratçım kardeşim selam. Horizon teklideyim. Oo ne güzel yapışıyorsun yola. Tam da olması gerektiği gibi. Otobanın başına gidiyorum. Bu kadar başı yeter. Güzel. Çok acayip bir son sürat beklemiyorum ben bundan, açık söyleyeyim. Belli. Ben buradan geçeceğim. Daha şekil gözükür. Horizon teklide olduğumuz için e, bütün çakma avatarlar da e, çarpabiliyoruz biliyorsunuz. Normalde online moddayken onlar ghost oluyor. Arabaya sanki hız limitörü koymuşlar gibi.
Amma trafik oldu ha. Oğlum şunlara bak. Yalnız bir şey söyleyeceğim ya. Bu sürat çok düşük ya. Yani ben bir üç yüz kırk rahat bekliyordum. Yani tamam üç, üç yüz yani üç yüz kırk beşlerin yukarısını beklemiyordum da üç yüz kırk bekliyordum rahat. Alet güzel duruyor yalnız ha. Almanya'da da çok tutan bir model arkadaşlar. Bu çok var. Etrafta çok Golf R var. Çok mu ba- basılı oldu araba ama ekstra basmadık gördüğünüz gibi. Abi daha fazlasını bekliyordum ya. Neyse dur, dönüşte bir içeriden kullanırken bir şeye bakacağım. Ya bu arabayla otobanda gitmek zevkli olmaz. Şurada bir duralım. Karanlık sürüş ha. Güzel gözüktü. Hem dışarısı güzel gözüktü hem içerisi. Abi ama dediğim gibi. Dediğim gibi ben bundan bir üç yüz otuz üç yüz kırkları civarında zorlana zorlana da olsa bekliyordum. Bakalım. Şimdi bizim rampada ama rampada yapmış oluyoruz. Yani üç yüz onu falan görür ama ben az önce üç yüz beşte tıkanmasını biraz az buldum açıkçası arkadaşlar. Gücüne göre. Gücüne ve hafifliğine göre. Tamam, aerodinami diye de bir şey var ama oğlum E otuz dörtte kaç yaptık? Bir önceki E otuz dört videosunda kaç yaptık yani düşünün. Hem daha ağır hem de hemen hemen aynı ağırlıkta bir arabadan bahsediyoruz. Hemen hemen aynı ağırlık nereden çıktı lan? Hem daha ağır hem de hemen hemen aynı güçte arabadan bahsediyoruz. Düzde üç yüz altı. Ya bu süratler de çılgın süratler tabii. Eyvallah da. Oyundayız abi sonuçta. Bakalım şu ileriden rampayı inerken kaçı görebileceğiz. Yani arabalar olmasa belli burada. üç yüz on beşi rahat göreceğiz. Dediğim gibi ben bir üç yüz otuz, üç yüz otuz beş rahat bekliyordum. Ses güzel, akselerasyon güzel, yol tutuş güzel, e, son sürat yok. Olma, olmayabilir ama görev arabası olur. Neden olmasın? Bir dakika abi, dip gaz gidiyorum. Dip gaz hiç çekmiyorum. Rahat rahat dönüyoruz.
Tertemiz dönüyor abi. Hoppa! Kılçıksız araba işte. Kılçıksız araba buna denir. Ama araba full giderken de iyi yol tutunca tabii abi şu ses kulak tırmalıyor değil mi bir yerden sonra? Bak full, full gazım abi. Dip gaz gidiyorum. Bilerek çekmedim görün diye. Araba gerçekten yolu çok iyi tutunuyor. Şurada bir kalkış yapalım mı? iki yüze kadar. Vallahi arkadaşlar yalan yok. Ben bu arabanın performansını beğenmedim. Yol tutuş her şey efsane, harika. Ama ben arabanın e, performansını, hızlanmasını bile beğenmedim oyunda. Maalesef. Tipi çok güzel oldu. Yalan yok. Bu tarz body kitler de arabanın son süratini düşürüyor. Öyle de bir gerçek var. Özellikle wide body direkt bayağı düşürüyor. Ama bu tarz body kitler de bir miktar düşürüyor. Ya ben gene de bu tarz bir body kitle, sonuçta bir wide body değil. E, bu kadar düşük sürat ve hani yedi yüz on beş beygiri hissedemedim arkadaşlar. yedi yüz on beş beygiri sekiz yüz kırk beş Newton metre çok iddialı ya. Çok büyük çok büyük güçler. Bunu hissetmeyi beklerdim. Hissetmiyorum ama. Golf R kullanıcıların çoğu da arkadaşlar neden şikayetçidir biliyor musunuz gerçekte? Arabanın hissiz olmasından. Yani daha doğrusu hissiz derken zevksiz olmasından. Araba dümdüz rayda gider gibi gidiyor. Hani virajda bir ekstra badire açmadığı için insanların başına. E, arabayı kullanmak çok düz ve basit geliyor bir yerden sonra da o bayıyor. Birçok kullanıcı mesela bu sebepten Golf R değil de e, Leon Cupra falan tercih ediyor. Yurt dışında özellikle. Vallahi yedi yüz on beş beygir, sekiz yüz kırk beş Newton metre tork, bin iki yüz kilo. Olmadı be abi. Vallahi olmadı ha, ben sana söyleyeyim. Araba çok güzel gözüküyor abi. Buna laf yok. Çok da güzel oldu bu body kit. Müthiş yakıştı. Müthiş agresif gösterdi. Teşekkür ederim. Arkadan vurma, öyle ışık tut bana. Güzel güzel gösterelim arabamızı. Evet arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi bir model Golf R'ı yedi yüz on beş beygir gücüne ulaştırdık. Ben aradığımı tam bulamadım. Görev aracı olur mu? Olur. Ama aradığımı bulamadım. Beni böyle bir heyecanlandırmadı. Beni zorlamadı. Hani, e, bir kullanım zorluğu da açmadı. Süratinden ve hızlanmasından çok da etkilenemedim. Bir oyundayız bak, hep üstüne bası bası söylüyorum. Şu an oyundaki düşüncem bu. Gerçekteki değil tabii ki de. Ama böyle yorumumu her zaman yaparım biliyorsunuz, acımam. Bu tarz videoların da devam için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.